Az sonra Carroll Caddesi'ndeki ev. Ekim ayında Sine beş yine muhteşem. Futbol severler, her dakikasını zevkle ve heyecanla izleyeceğiniz maçlar Ekim ayında naklen sadece Sine beş'te. Şampiyonluk yarışında giderek artan tansiyon. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe. Kendi sahalarındaki bütün maçları naklen reklamlarla kesilmeden sadece Sine beş'te. Ekim'de Sine beş filmleri de göz kamaştırıyor. Amerika'da olay yarattı. Sıra dışı bir film. Artık çocuk değiller. Minik bir çocukken kırk metrelik bir deve dönüştü. Eyvah çocuk büyüdü.
All right, I confess I did it.
Did what?
I blew up the baby.
Julia Roberts'tan müthiş bir gerilim. Yatağımdaki Düşman. Tom Cruise ve Nicole Kidman görkemli bir filmde buluştu. Uzak Ufuklar. Baştan sona kahkaha ve Sylvester Stallone. Dur yoksa annem ateş edecek. Futbolun ve sinemanın tek kanalı Sine beş.
Filmlerle gülmeyi sevenler, Komedi Festivali Ekim'de Sine beş'te. Meksika'nın büyüleyen ortamında bol bol gülüp eğlenmek için Kör Talih. Çağdaş bir yorumla günümüz sinemasının komedi dehası Steve Martin'in oynadığı Gelinin Babası. Sorumsuz ve eğlence düşkünü üç erkeğin başlarına kalan bir bebekle başlayan komik kargaşa. Üç adam ve bir bebek. Biri gerçek, diğerleri gönüllü üç babası olan bebek büyüdü. Küçük hanım oldu. Üç adam ve bir küçük hanım. Ekim'de Komedi Filmleri Festivali'ni sakın kaçırmayın.
Çocuğunu korurken bunaltan annelerden biri. Önce oğlunun tabancasını deterjanlı suyla yıkadı, sonra cinayete karıştı. İşte olanlar bundan sonra oldu. Altın Kızlar'ın tatlı ihtiyarı Estelle Getty ve Sylvester Stallone harika bir ikili oluşturuyor. Dur yoksa annem ateş edecek, Ekim'de Sine beş'te.
No shit.
Sine beş şimdi de otellerde. Türkiye'de oteller de Sine beş'le ayrıcalık kazanıyor. İşte İstanbul'un seçkin oteli Otel Eysan, müşterilerine sunduğu özel hizmete Sine beş'i de ekledi. İş seyahatlerinde, tatillerde film seyretmenin keyfini yaşayın, Sine beş'e abone olun.
Sine beşte Kasım ayı yine bir sinema şöleni. Tina, rock'n'roll'un kraliçesi Tina Turner ve unutulmaz şarkılarıyla tüm yaşamı. Sosyete Polisi iki, gişe rekorları kıran filmin sevimli kahramanı Eddie Murphy ve yepyeni bir macera. Balıkçı Kral, Oscar'a aday gösterilen muhteşem oyunuyla Robin Williams ve Jeff Bridges'la düşsel bir serüven. Yıldırım Günleri, hareket, heyecan, macera dolu araba yarışları ve Tom Cruise, Nicole Kidman aşkı. Bu muhteşem filmler yalnızca Sine beşte.
Fenerbahçe Gençler Birliği maçı cumartesi Sine beşte. Kendi evinde galibiyet arayan Fenerbahçe, ligin formda takımlarından Gençler Birliği karşısında. Bu zorlu karşılaşma cumartesi on sekiz otuzdan itibaren sadece Sine beşte. Lider Beşiktaş zirveden inmek istemiyor. Siyah beyazlar renktaşları Altay'la Bursa'da karşılaşıyor. Bursa Atatürk Stadı'ndaki Beşiktaş Altay maçı canlı yayında Sine beşte. Pazar saat on sekiz otuzda Sine beşte buluşalım.
Kasım ayında Sine beşte ayın filmi Yıldırım Günleri. Hareket, heyecan, macera dolu araba yarışları ve Tom Cruise, Nicole Kidman aşkı. Yıldırım Günleri Kasım'da Sine beşte. Tom Cruise ve eşi Nicole Kidman'ın oynadığı Uzak Ufuklar yarın gala gecesiyle Sine beşte. Avrupa'dan Amerika'ya ikinci büyük göçle gelen genç bir çift. Farklı bir kültürün yeni dünyada keşfettiği özgürlükler ve yaşama cesareti. Uzak Ufuklar, görkemli sahneleriyle büyüleyen romantik bir film. Değerli Sine beş abonesi, ikinci kademe şifreli yayınlarımıza başlamış bulunuyoruz. Ekranınızda kullandığınız anahtar geçersizdir ibaresini gördüğünüz takdirde yayınınızın açılabilmesi için sıfır iki yüz on iki iki yüz yirmi beş elli beş elli beş numaralı telefonu aramanızı rica ederiz.